Karakter üzerinde gidiyoruz. <laughs> Karakter üzerinde ikinci gün. Yani bugün birazcık da eğitim tarzı bir şey yapayım diyorum. Hani bunu yapmak isteyen arkadaşlar vardır. Bu illaki hevesi olanlar vardır. Bizim diğer çizimli arkadaşlarımız da bunun nasıl çizildiğini öğrenmek istiyordur. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Zaten bu sektörde olan kişiler bunu 2D ve 3D olarak ayırt edebiliyorlardır. Şu an ekranda gördüğünüz bu çizim zaten bir iki boyutlu bir çizim. Duruş hareketlerini görüyorsanız 45 derece, 90 derece, 180 derece duruş hareketleri var. Yani iki hareketlik bir görsel. İki boyutlu çünkü. İki boyutta üçüncü bir boyuta ihtiyaç duymuyorsunuz. İlla ki bir üçüncü boyuta ihtiyaç duyacaksanız Blender diye bir uygulama var. Ücretsiz bu arada. Gelin, inceleyin, yapın bir şeyler yani. Buradan 2D animasyon da varmış ama animasyonu ben PSD üzerinden zaten yapabiliyorum. Buradan kendinize 3 boyutlu model çizebilirsiniz. Tabii böyle gördüğünüz için biraz karmaşık gelecek ama sorun değil yani. Bu illa bir gün içinde ben yapayım demeyin yani kendinize. Benim söylediklerime net bir şekilde anlıyorsan eğer sen de başaracağına inanıyorsun demektir.
Şimdi iki boyutlu olan varlıklar sadece genişlik ve yükseklikten oluşan düzlemsel bir yüzeye sahiplerdir yani ve derinlikleri yoktur ama burada gördüğünüz üzere bizim karakterimizin sağ ve sol 90 derecesinde bir derinlik var. Ama bu da niye iki boyutlu yani bunun 90 derece çevirdik, sadece kafa bölümünde 3 boyutlu olaya giriştik. Yani burada derinlik verdik yani. Derinlik olunca bir boyut daha giriyor. Zaten derinlik, yükseklik, bir de lan unuttuk ya, sabahın köründe video çekersen <laughs> kahvaltı etmeden. Uzunluk, derinlik ve genişlik. Bu 3 boyuttur. İkinci boyutta da siz genişlik ve derinlik yoktur yani ikinci boyutta, ama siz illaki bir derinlik verebilirsiniz ikinci boyuta da. Şurada gördüğünüz gibi bakın, derinlik.